Mesela.
E, estağfurullah efendim, buyurun emredin.
Kimse var mı yanında?
Yok efendim.
Yok, iyi. Ya bizim Mehdi <laughs> en son bana Mehdi rüyası anlatmıştın, öyle değil mi? He? Öyle mi?
Anlamadım efendim.
En son Mehdi rüyası anlatmıştın bana, değil mi bana?
Evet, evet efendim.
He. Mehdi'de e, fani olan Mehdi oluyor değil mi? Fena fi şeyh oldu inşallah. He?
İnşallah, inşallah efendim.
Bak e, sen sen beni seviyorsun, öyle değil mi?
Tabii ki efendim, canım feda.
Bak ben ben de ben de ben de seni seviyorum. Benim benim başıma e, böyle bir e, bir olay geldi, yani bir, e, bir sıkıntı var. Bunu da ancak senden bir yani istişare yapalım da hani buna bana bir yol göster diyeyim yani. Yani.
Estağfurullah efendim.
Tamam, tamam.
Buyurun.
Müsaitsin değil mi canım? Ha.
Müsaitim efendim.
Ha. Ya e, bu e, bizim e, senin e, e, ilgili böyle bir e, bir sıkıntılar var aramızda. Anlatabildim mi canım? Yani o da nereden kaynaklandı? Bu e, annesi hanım e, efendim bunu sana verelim dedi bana. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra ben de yani yani o yani ne ne kasıtlı dediğini ben bilmiyorum ama ben bana ver demesi yani böyle bir nikah umar gibi hani şey oldu. Ben de yani bunu açmadım yani, anlatabildim mi ee, şey olarak. Ondan sonra e, bu arada yani e, bu e, pandemi falan olunca da biz mahsur kaldık burada. E, şey hani siz geldiniz buraya. Burada bir e, arada bir hukuk yakınlık falan oluştu. O arada da e, şey e, hanım hani e, efendim rüyamda işte e, siz e, genç biriyle nikahlanmışsınız falan gibi deyip hani sanki kinaye ediyor. Orada e, rüya görülmüş işte Mehdi'nin hanım olacakmış diye hani bu nedir deniyor. Ondan sonra dolayısıyla yani böyle benim de böyle rüyalarım var. Bilmiyorum senin de var mı yok mu hani bu konuda. Ee, böyle bir e, şey oldu. Hani yaş olarak şey olarak hani ben hani şey yapmıyorum da hani böyle bir mevzular var. Ben bunu e, annesiyle falan görüştük, sana açayım deyince dedi söyleme bunu, öldürür seni falan gibi. Dedim beni öldürürse dedim yani. Bilmiyorum e, şu anda şok mu oldum, ne oldum yani bilemiyorum. Ha?
Hı.
Evet.
Ben ben yağmur istemiyorum da bak e, yani şöyle bir durum oldu. Yani ben e, bu arada da hani e, bizi böyle şey yapınca yani e, mesela e, yukarı gönderiyor, hani bir vesaire oluyor. Anlatabildim mi? O işte o, o süreçte ben ya sordum, dedim ki bundan hani babanın da haberi var mı yani bu bizim bu mevzudan? Var efendim dedi bana. Anlatabildim mi? Biz de o anda bir yani bir e, yani bana yakışmayacak bir öpmüş olduk yani, anlatabildim mi? Bu sefer şu anda yani e, o anda e, böyle e, efendim ben bu işi kapattım falan dedi. Biz de kapattık. Yani bir namusuna, iffetine, bir bekaretine herhangi bir sorun yok yani. Anlatabildim mi? Böyle bir mail oluştu yani aramızda. Daha sonra daha sonra yani bu iş böyle kaynadı kaynadı. E, şimdi e, bu şey gittikten sonra hani e, siz e, Sungurlu'ya gittiniz ya, o zamana kadar yani bu bahsettiğim olay beş altı aylık bir olay. Yani bir sorun yok. Burada herhangi hiçbir şey olmadan hani bir şey olmadı. Şimdi deniyor ki bana e, işte ya psikolojik sorunlar çekiyor. Bunu pedagoga götüreceğiz. Ondan sonra işte e, seni işte hapiste atılacak veya işte ne bileyim e, e, yani ben de dedim kızım bu olduğu zaman yani ben ya intihar ederim ondan sonra veyahut da bu diyarlardan çeker giderim. Bana başka bir şans bırakmıyorsunuz dedim. Yani bak ben bu kadar size aile hukukumuz var. Yani olabilir. İnsan nefis taşıyor. Siz bu böyle konuşmalar geçti aramızdan, nikah vesaire konuşmaları. Ben buradan bir hata etmiş olabilirim ama yani ileri giden bir mevzu da yok. Yani bu işi e, örtelim dedik yani. Anlatabildim mi? Bu sefer de herhalde yani bu senin e, falan da görüşmüş. Yani onlar da şimdi benden işte e, yani şantaj demeyeyim ama para talep ediyorlar yani. Anlatabildim mi? Hani kimseye bunu anlatma, kimseye duymasın, ya söyleme bilmem ne falan. Yani böyle bir kısır, ben de sana olan sevgim, aramızda bir hukuk var bunca senedir. Yani biz seni evladımız gibi bildik, ailemiz bildik. Yani ben inanıyorum ki şimdi ben şu anda yani aramızdaki hukuktan dolayı ben yani sen canını bu yola koymuşsun. Ben istesem bile hani verirsin kanaatindeyim ama şu anda böyle bir durum da yok. Bir, bir böyle bir şey olmuş yani. Yani bunu bilmiyorum, sen büyütüp de tarikatın yani kafirlerin diline laf sürmek, bu Oda T V'ler, şunlar bunlar hepsi bizim üzerimize zaten saldırıyor. Başımızda binlerce dert var. Yani ben git ben gittim mi tarikat zaten biter. Bu kadar hizmetler ortada kaldı.
Sen ocağına düştük yani sen bir bizim kardeşimiz olarak hani ne bileyim şu anda e, şeyimiz sensin. Ben bu derdimi sana açayım dedim. Yani inan inan ileri giden bir şey yok. Sadece bir hani o sordum yani yukarı çıktım dedim baban da, baban da bu işten haberi var mı? Var deyince bir, bir öpme oldu yani o kadar yani. Bunu şimdi büyüt, büyüt, büyütüp önüme getiriyorlar. Yani bir <laughs> şey oluyor. Yani eğer al diyorsan alayım ben benim şeyim ki ama ama yani çocuğun yaşı ufak, şey şey değil, yaşı şey değil. Yani şu anda ileride belki olur mu bilemiyoruz. Zuhuratlar var mı var. Bilmiyorum sen de gördün mü onu da bilmiyorum. Sor, hani sormak ayıp olur sana. Ama şu anda yani böyle bir durum yok. Yani benim yarın işte pazar günü çıkacak şeyler çıkacak. Ben yani diyorum ben kaçıp gideyim <laughs> yani bu Türkiye bana artık eğer bu iş ifşa olursa ben daha duramam buralarda. Bütün millete rezil oluruz. Bütün insan, bütün hani ben insan yüzüne çıkamam. Ya intihar edeceğim ya gideceğim yani ikisinden birisi. Yani şey olsaydı Allah biliyorken e, e, Cidde hani Suud Hava Yolları falan açık olsaydı yani ben yani şimdi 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 oradaydım yani. Durum bundan ibaret. Bilmem sen sen bir aramızda aşağı yukarı yirmi bir senelik bir hukuk var yani. Bizden sana bir bu zamana kadar bir kötülük dokanmadı. Bundan sonra da dokanmaz. Yani bu işin şeyini sen kes raconunu. Beni, ben hanımlarla falan muhatap etme. Efendim gel can, canını alayım diyorsan <laughs> gel canım burada.
Yok, estağfurullah.
Şey, başka başka bir şey diyorsan da ona da razıyım yani. Ben çıkmaz bir şeyin içine girdim. Bir, bir, yani bir mail, o da yani bu konuşmalardan doğru. Yani böyle bir şey oldu. Hani, e, yani nefis yani ben hani nefsimi temize çıkarmam ama böyle bir şey oldu. Yani bir aşırı gitme yok, bir şey yok. Yani hiç işin içinde bir namus, iffete zarar verecek bir şey yok. Böyle bir o anda sormuş oldum. Yani babamda haberi var mı? Var, bilmiyorum var mıydı? Var dedi.
Yukarıya çıktığını biliyordum.
Ondan sonra. Efendim canım?
Yukarıya gidip geldiğini biliyordum. Yani
Ha, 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 ha işte yani yani bu bizim bu yakınlığımızdan, bu şeyden hani çünkü ben hatta da kayıt görüşmelerimizde falan hani öyle şey de oldu. Yani e, ben yani babasından <laughs> düştüğüm gibi mevzu oldu. Yok dedi efendim dedi, sinirlidir, sizi öldürür dedi. Dedim, öldürürse falan yani. Benim yerime Mehdi olur. <laughs> Vallahi böyle bir acayip bir durumdayım. Benim de bak işlerin şeyini yaptık, nişanını yaptık. Yani insan içine çıkıyoruz, yüz yüze bakıyoruz. Hadi hadi bizim umurlarımızı bırak tarikat, yani bu Oda T V'si, Sözcü gazetesi saldırıyor. Şimdi peygamberimize kadar iş uzatacaklar. Tarikatçılar böyle laflar olacak. Yani ben şimdi şu anda bir şey düşünemiyorum yani. Sen ocağına düştük yani. Sen bilmiyorum, raconu sen kes.
Yok.
Benim hatam neyse onu da yani çözelim yani.
<clears throat> Efendim ben bir yanlışa düştüm.
Hayır canım.
Binaya mı?
Evet.
Bina
Hı.
abi ben
Hı.
hayır.
Hı. Hı. Evet, evet.
Sonra abisi ben arayacağım. Sonra aradan işte benim abim ben aradım.
Hı. Hı.
Hemen yaptı.
Hı. Hı.
Hemen boşlar ben de. İşte bayanlar da böyle.
Hı.
Efendim sizin de
Evet, evet, evet.
yani ben ne derim? Benim şeyhim
Şimdi şimdi yani ben şunu söyleyeyim, yani ileri hani böyle bir bir mail oldu ama bu lafların üzerinden doğru bir nikah mesela yani sözüyle beraber bir mail gibi oldu. Yani ben e, ve ondan sonra da e, ya ben efendim ora hatta arada bir böyle konuşuyorduk. Sözünde misin? Büyüyünce benim misin? Böyle birkaç latife laflar oluyordu. Tamam tamam dedi. Sonra ben bu işi kapattım deyince ben de kapattım yani. İnan yani. Ve böyle süre süren, süre gelen bir şey de değil. Anlatabildim mi? Bu anı vahitte bir böyle bir hatamız oldu. Sen hani ben ben e, yani sen sen sorun devam ettir bakalım. Ne, ne yapalım? Yani e, benim de kızım var dedim. Sonra, sonra
sizin de.